Birçoğumuz çok uzun zamandır doğru düzgün bir dinozor belgeseli izleyemedi. Ancak bu uzun bekleyişin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Çünkü çok yakında çok iyi bir belgesel geliyor. Belgesel hakkında elimizde bir klip bir de fragman var. Sadece bunlarla bile belgeselin çok iyi olacağını söylemek mümkün. Hatta şunu söylemem lazım, bu belgeselin yayınlanması beni Jurassic World Dominion'dan daha fazla heyecanlandırıyor. Bence sinema filmleri oldukça gerçekçi dinozorlar göstermeli. Bu sayede insanlar dinozorların gerçekte nasıl göründüğünü daha kolay öğrenmiş olur. Ama işte bir dinozoru olduğu gibi göstermek sanıldığı kadar kolay bir şey değil. Hatta belgeseller için de böyle. İnsanlar dinozorları oraya buraya saldıran vahşi, devasa, aptal sürüngenler olarak biliyor. Sinema sektöründe işine geliyor bu. Sadece filmler değil, ilgi çekmek için yapılan bazı belgesellerde de dinozorlar vahşi, aptal, devasa sürüngenler olarak gözüküyor. Ancak günümüzde biliyoruz ki dinozorların birçoğu tüylerle kaplıydı ve sürüngen değillerdi. Onlar da günümüzdeki her hayvan gibi kendi yaşamlarını devam ettirmeye çalışıyorlardı. Yani ekstra bir vahşilik söz konusu bile değil. Dinozorları harbiden olduğu gibi gösteren çok az belgesel var ve bunları genelde BBC yapıyor. Şüphesiz ki Walking with Dinosaurs bunun en büyük örneğidir. Zamanına göre yine bazı sıkıntıları olsa da dinozorları vahşi canavarlar olarak değil de gerçek hayvanlar olarak gösteriyorlardı. Zaten bu yüzden Walking with Dinosaurs şu ana kadar yapılmış en iyi dinozor belgesellerinden biri. Bununla birlikte içinde dinozorların olduğu bir doğa belgeseli fikri aşırı iyi bir fikir. Walking with Dinosaurs bu fikri alıp mükemmel bir belgesel seriye dönüştürmüştü. Daha sonrasında dinozorlardan önceyi ve sonrayı anlatan aynı formatta Walking with belgeselleri geldi. Onlar da aynı şekilde güzellerdi. Ama kabul edelim, dinozorlar çağı hepimizin daha fazla ilgisini çekiyor. Bu yüzden de belgesel bakımından daha çok dinozor belgesellerini tercih ediyoruz. Planet Dinosaur gibi yine BBC'nin yaptığı dinozor belgeselleri her ne kadar güzel olsa da Walking with Dinosaurs seviyesine erişememişti. Planet Dinosaur işin biraz teknik tarafına odaklanmıştı. Bu da güzel bir şey ancak Walking with Dinosaurs'un yaptığı bir doğa belgeseli fikri daha güzel. Hal böyle olunca yaklaşık 23 yıldır böyle bir belgesel izlemiyorduk. Ama en nihayetinde bu 23 yıllık bekleyişimiz sona erdi ve çok güzel bir dinozor belgeseli geliyor. Prehistoric Planet tıpkı Walking with Dinosaurs gibi bir belgesel seri olacak ve bir doğa belgeseli olacak. Fragman ve klipten gördüğümüz kadarıyla şu ana kadar yapılmış en gerçekçi ve en doğru dinozor tasarımları bu belgeselde olacak. Bu zaten benim heyecanlanmam için gayet yeterli bir sebep. Belgeseli yapan şirket yine BBC ancak bu sefer Apple TV Plus'ta yayınlanacak. Sadece 5 bölüm olacak ve bu her 5 bölümde farklı farklı hikayeler izleyeceğiz Kretase dönemine ait. 23 Mayıs'ta yayınlanmaya başlayacak ve 27 Mayıs'ta bitecek. Çok sağlam bir kadroya sahip. Yapımcılığını BBC'nin doğa belgeseli bölümü ve Jon Favreau üstleniyor. Müzikleri daha önce Karayip Korsanları, Interstellar veya Dark Knight gibi filmlerin müziklerini yapan Oscar'lı müzisyen Hans Zimmer yapıyor. Seslendirmen yani belgeseli sunacak kişi ise David Attenborough. Kendisi bir doğa bilimci, biyolog ve seslendirmen. Aynı zamanda abisi Sir Richard Attenborough'u Jurassic Park'ta John Hammond rolüyle izlemiştik. İlginç bir şey söylemek gerekirse Walking with Dinosaurs için ilk düşünülen seslendirmen David Attenborough'ydu.
BBC David'e teklifi götürmüş ancak kendisi sahte bir doğa belgeseli seslendirmek istemediğini söyleyip reddetmiş. Bugün görüyoruz ki 23 sene sonra fikri biraz olsun değişmiş ve Prehistoric Planet belgeselini o seslendiriyor. Klipten gördüğümüz kadarıyla yavru T-Rex'ler tamamen tüylerle kaplı ancak yetişkinler değil. Bu da benim videolarda daha önce anlattığım bir şeydi. Özellikle Tyrannosaurus'un tasarımını aşırı sevdiğimi söylemem gerekir. Çünkü o kadar gerçekçi yapılmış ki. T-Rex dışında bazı şeyleri ilginç bulduğumu söylemem gerekir. Örneğin sauropodlardaki hava keseleri. Tartışmalı bir konu olmasına rağmen sauropodlarda böyle yapılar olabilir. Belgesele bunun bu şekilde aktarılmış olması da gayet hoşuma gitti. Fragmanda bir Dromaeosaur gözüküyor ki ben kendisinin ya Velociraptor ya Sagan ya da Adasaurus olduğunu düşünüyorum. Belgeselde sadece dinozorlar yok, pterozorlar ve deniz sürüngenlerine de yer verilecek. Fragmanda gördüğümüz pterozorun bir Hatzegopteryx olduğunu söyleyebilirim ancak plesiozorun spesifik olarak hangi tür olduğunu söyleyemiyorum. Birçoğunuza garip gelecek olabilir ancak tiranozorlar yüzebiliyordu. Aslında sadece tiranozorlar değil, pek çok dinozor yüzebiliyordu. Dinozorların geneli çok iyi yüzücü değildir ancak kısa mesafelerde su yüzeyinde biraz kalabilirler. Sonuçta sucul olduğunu bildiğimiz sadece iki tane dinozor var ve T-Rex bunlardan biri değil. Sucul olduğu kesin olan iki tane dinozordan biri Spinosaurus, biri Baryonyx. Geçen seneki araştırmaya göre Spinosaurus tam olarak sucul değildi ancak birkaç hafta önce yapılan yeni bir çalışma bunun aksini kanıtladı. Hatta bunun da ötesinde Baryonyx'in de bu şekilde yaşadığı ortaya çıktı. Bunun için ayrı bir video yapacağım, o yüzden beklemede kalın. T-Rex dışında da Tyrannosaurid dinozorları bu belgeselde göreceğiz. Fragmanda Nanuqsaurus'u ve daha ismi belli olmayan kahverengi bir Tyrannosaurid gördük. Nanuqsaurus'un karşısında bir Pachyrhinosaur gözüküyor ve bence tasarımı gayet güzel olmuş. Nanuqsaurus ilk bulunduğunda Gorgozor zannedilmişti ancak daha sonra bunun farklı bir hayvan olduğunu anlayıp ona Nanuqsaurus ismini vermişlerdi. Nanuqsaurus çok büyük ihtimalle tamamen tüylerle kaplı etobur dinozorlardan biriydi. Tıpkı Yutyrannus gibi. Ne olduğunu anlayamadığım Tyrannosaurid'in önünden mavi mavi oviraptoridler geçiyor. Spesifik olarak hangi oviraptorid dinozor bu bilinmiyor ancak belgesel çıkınca öğreneceğiz. Muhtemelen posterdeki göz bu dinozorun gözü. Ancak posterdeki asıl önemli şey bu gözün yansımasında gördüğümüz Nyctosaurus adlı pterozor. Bu belgeselde dinozorların yanında pterozorları da bol bol göreceğimizi düşünüyorum. Prehistoric Planet daha şimdiden muazzam gözüküyor. Umarım 23 sene önce Walking with Dinosaurs'un olduğu kadar başarılı olur. Dominion ile beraber Jurassic Park'ın ana hikayesi bitecek. Jurassic serisi bittikten sonra piyasadaki dinozor boşluğu bu tip belgesellerle doldurulabilir. Umarım öyle de olur çünkü cidden bizim bu tip belgesellere daha fazla ihtiyacımız var. Benim bugün anlatacaklarım bu kadardı. Videomuzun sonuna geldik. Daha sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.